Merhaba dostlar. Filmleri oldum olası sevmişimdir ve zaten büyük bir arşivim de söz konusu. 2 terabayt hard diskimin neredeyse içi filmlerle doludur. Bu konulara uzun yıllardır girmek istiyordum. Fakat hep ertelemiştim. Artık bazı şeyleri bambaşka bir boyuta taşımanın zamanı geldi. Filmler hakkında şimdiye kadar duymadığınız birçok ilginç ve gizemli bilgileri sizlere sunacağım. Araştırdığım ve bulduğum bütün bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Filmler hakkında en detaylı bilgilerin olacağı videolarım sizin beğenilerinize ve yorumlarınıza göre şekil alıp en azından bana motive olacaktır. Film hakkında bilgilerden sonra kendi yorumumu da katarak videolarımı tamamlamış olacağım. Bu ön sözü paylaştıktan sonra kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın diyerek ilk filmimizle açılışımızı yapıyoruz. Araştırmasını yapmamı istediğiniz film olursa yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. İlk filmimiz Alien. 1979 yılında çıkan film, Ridley Scott tarafından yönetilen ve bilim kurgu, korku türünün en ikonik yapımlarından biri olarak kabul edilen bir başyapıttır. Şimdi film hakkında şimdiye kadar duymadığınız enteresan ve tuhaf bilgiler başlıyor. Film mürettebatı içinde Ellen Ripley'in de bulunduğu Nostromo isimli bir uzay gemisinin bilinmeyen bir gezegenden bir acil durum sinyali almasıyla başlar. Gezegene indiklerinde mürettebat bir uzaylı yaşam formunun saldırısına uğrar ve bu yaratık gemiye geri döndüklerinde mürettebata büyük bir tehdit oluşturur. Filmin temel gerilimi mürettebatın bu ölümcül uzaylıdan kaçma ve hayatta kalma mücadelesi etrafında şekillenir. Yaratık tasarımı İsviçreli sanatçı Hans Rudolf Giger tarafından tasarlandı. Giger'ın tasarımı filmin benzersiz ve rahatsız edici atmosferine büyük katkıda bulundu. Yaratığın asidin kanı öldürülmesinin neredeyse imkansız olmasını sağlıyordu.
Kane karakterinin göğsünden yaratığın fırladığı sahne, sinema tarihinin en ünlü sahnelerinden biridir. İlginç olan oyuncuların bu sahne için detaylı bir şekilde bilgilendirilmemiş olmasıdır. Yönetmen Ridley Scott sahneyi daha etkili ve doğal kılmak için oyuncuların tepkilerini önceden planlamamış, bu da Veronica Carswick'in gerçek bir dehşete kapılmasına neden olmuştur. Sigourney Weaver, Ellen Ripley rolüyle bir aksiyon korku filminde başrol oynayan ilk kadınlardan biri olarak sinema tarihinde yer almıştır. Weaver bu filmle kariyerinde büyük bir çıkış yaptı ve Ripley karakteri sinema tarihinin en güçlü kadın kahramanlarından biri haline geldi. Alien birçok film eleştirmeni tarafından feminist alt metinlere sahip bir film olarak değerlendirildi. Özellikle Ripley'in karakteri geleneksel cinsiyet rollerini alt üst eden bir figür olarak yorumlanmıştır. Filmdeki diyaloglar, karakterler ve olaylar kadar önem taşır. Ridley Scott gerilim ve korkuyu arttırmak için minimal diyalog kullanmayı tercih etmiştir. Filmin düşük bütçesine rağmen yaratıcı set tasarımı, görsel efektler ve atmosfer yaratımıyla büyük başarı elde etmiştir. 1979 yılında çekilmiş olmasına rağmen görsel efektleri hala etkileyicidir. Senarist Dan O'Bannon filmi yazarken The Thing from Another World 1951 yılında çıkan film ve Planet of the Vampires 1965 gibi eski bilim kurgu korku filmlerinden esinlenilmiştir. Alien, korku ve bilim kurgunun mükemmel bir birleşimi olarak öne çıkar ve bu türlerin nasıl etkili bir şekilde harmanlanabileceğini gösteren bir mihenk taşıdır. Seri haline gelmesi, filmin başarısı Alien serisinin doğmasına yol açmıştır. Alien serisinin ilk filmi 1979'da çıkarken bu seriye 1986 yılında Aliens filmi ortak olmuştur. 1992'de çıkan Alien 3 bu seriyi devam ettirmiştir. Ardından 1997'de çıkan Alien Resurrection, ardından yıllar sonra 2012 yılında çıkan Prometheus gibi filmler eklenmiştir. Ridley Scott ayrıca 2017 yılında Alien Covenant ile seriye geri dönmüştür. Ayrıca bugünlerde yeni vizyona giren Alien Romulus da cabasıdır.
Alien ve onun yaratığı popüler kültürde sayısız göndermeye ve taklide ilham kaynağı olmuştur. Bu film hem korku hem de bilim kurgu türlerinin gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Filmin kronolojik sıralaması şu şekildedir. Alien hem eleştirmenlerden hem de izleyicilerden büyük övgü almıştır. Film, gerilim dozu yüksek atmosferi, yaratıcı görsel tasarımı ve Sigourney Weaver'ın performansıyla öne çıkmıştı. Korku ve bilim kurgunun mükemmel birleşimi olarak değerlendirilen film, sinema tarihinde kalıcı bir etki bırakmıştır. Şimdi daha derine iniyoruz ve film hakkında şimdiye kadar duymadığınız tuhaf ve enteresan bilgilerle devam ediyoruz. Yaratığın ağzından çıkan yoğun, yapışkan tükürük aslında safra dolu prezervatiflerden yapılmıştı. Bu sıvı yaratığın daha korkutucu ve rahatsız edici görünmesi için kullanılmıştı. Filmdeki bilimsel doğruluğu arttırmak için astrofizikçi Dr. Martin Mariette danışman olarak görev almıştır. Ridley Scott, filmdeki uzay ortamı ve teknolojinin inandırıcı olması için bilimsel danışmanlık almıştır. Giger'ın xenoform tasarımı sanatçının kendi eseri olan Necronom 5 adlı tablodan ilham alınmıştır. Ancak daha az bilinen bir detay, Giger'ın bu yaratığı tasarlarken Mısır mitolojisindeki tanrı Anubis'ten de esinlenmiş olmasıdır. Anubis, başı çakal şeklinde olan bir ölüler tanrısıdır. John Hurt'ın yüzüne yapışan yaratık sahnesi için kullanılan yüz maskesi gerçek inek dili içeriyordu. Bu sahnenin daha gerçekçi görünmesi için yapılmıştı. Filmde Dallas karakterinin ölüm sahnesi kesilmiş bir sekans olarak biliniyor. Ancak daha az bilinen bir detay, bu sahnede Dallas'ın yaratık tarafından yuvalandığı ve canlı canlı tuzağa düşürüldüğü bir sahne çekilmişti. Ancak bu sahne temponun yavaşlamaması için filmden çıkarılmıştı. In space no one can hear your scream. Film için kullanılan ünlü slogan, "Uzayda kimse çığlık attığınızı duyamaz." Reklam kampanyasının başarısında büyük rol oynamıştı. İlginç olansa bu sloganın Ridley Scott tarafından değil, 20th Century Fox'un reklam ekibi tarafından tasarlanmış olmasıdır.
Yapay zekanın ismi. Gemideki bilgisayarın adı Mother, yani anne olarak biliniyordu. Ancak orijinal senaryoda bu bilgisayarın ismi Mu TH UR 6000'di. Bu isim gemi mürettebatı tarafından daha kısa ve etkili bir şekilde Mother olarak kısaltılmıştı. Göğüsten patlayan yaratık sahnesinin çekiminde sete koyulan ilk model başarısız olmuştu. Yaratık göğüsten fırlamak yerine sadece deriyi sıyırdı. Bu başarısız çekimden sonra daha güçlü bir patlayıcı mekanizma kullanılarak sahne yeniden çekilmişti. Xenomorph yaratığının hareketleri için Nijeryalı bir öğrenci olan Bolaji Badejo seçildi. Bolaji'nin uzun ve ince vücut yapısı yaratığın insan dışı bir görünüme sahip olmasını sağladı. Filmin çoğu sahnesinde yaratığın hareketlerini sağlayan Bolaji Badejo kostümünün dar olması nedeniyle yürüyemiyordu ve bu nedenle bir tür kütük üzerine sürünerek sahneler çekildi. Filmdeki ünlü gerilim müziklerini bestelerken Jerry Goldsmith'in bazı notaları ters çevirdiği ve bu sayede sıra dışı ve gerilim dolu bir atmosfer oluşturduğu bilinir. Goldsmith'in yaratıcı müzik kullanımı filmin ürkütücü atmosferine büyük katkı sağlamıştı. Filmin orijinal final sahnesinde yaratığın Ripley'i öldürdüğü ve sonrasında gemide onun sesini taklit ettiği bir alternatif son vardı. Ancak bu fikir izleyiciye çok karanlık geldiği için reddedildi. Senaryonun ilk taslaklarında Ellen Ripley karakteri erkek olarak yazılmıştı. Yapımcılar cinsiyetin bu karakter için önemli olmasına karar verdikten sonra Ridley Scott, Ripley'in kadın olmasının filme yeni bir dinamizm katacağını düşündü. Böylece Sigourney Weaver bu rolde sinema tarihine geçti. Xenomorph'un farklı evreleri Facehugger, Chestburster, yetişkin Xenomorph için tasarımlar ayrı ayrı sanatçılar tarafından yapıldı. Giger'ın yetişkin yaratığı için yaptığı tasarımın yanı sıra göğüsten çıkan yaratık tasarımı için Roger Deakins sorumluydu. Deakins bu tasarımda gerçek organik materyaller kullandı. Örneğin iç organlar için hayvan bağırsakları.
Filmde kullanılan karanlık ve tekinsiz ışıklandırma, özellikle Nostromo'nun içindeki soğuk mavi ve yeşil tonlar, geminin metalik ve soğuk atmosferini yansıtıyordu. Ridley Scott bu tarzı benimseyerek karakterlerin çaresizliklerini ve uzay boşluğunun soğukluğunu vurguladı. Bu renk paleti daha sonraki birçok bilim kurgu filmine ilham kaynağı oldu. John Hurt'ın canlandırdığı Kane karakterinin göğsünden yaratığın fırladığı sahne sadece fiziksel bir şok unsuru değil, aynı zamanda cinsel ve psikolojik bir alt metin olarak da yorumlandı. Bu sahne erkek bedeni üzerinden bir doğum sürecini simgeleyerek izleyicilere derin bir rahatsızlık hissi veriyordu. Alien filminde dikkat çeken bir diğer ayrıntı, gemide tuvaletlerin asla olmamasıdır. Bu karakterlerin günlük yaşamını daha zor ve stresli bir hale getirir ve genel olarak klostrofobik bir ortamı daha da vurgular. Senarist Dan O'Bannon bunu bilerek eklemedi. Fakat set tasarımında bu eksiklik fark edildiğinde Ridley Scott bu durumu filmde tutmaya karar verdi. Filmde Ash karakterinin bir android olduğu ortaya çıktığında izleyiciler kadar mürettebat da şok oluyor. Senaryo yapım sırasında sık sık revize edildi ve Ash'in android olduğu çekimlerin ortasında oyunculara bildirildi. Bu da onların şaşkınlığını daha gerçekçi kıldı. Mürettebatın LV-426 gezegenine iniş sahnesi gerilimi arttırmak için bilinçli olarak yavaş çekimde çekildi. Bu sahnede kullanılan mini uzay gemisi modeli aslında sadece birkaç metre büyüklüğündeydi. Bu model gezegen yüzeyinin devasa görünmesini sağlamak için kullanılan perspektif teknikleri ile filme alındı. Filmin son kurgusu sırasında Ridley Scott yaratığın final sahnesinde daha korkutucu görünmesi için ekstra çekimler yapmak istedi. Ancak stüdyo bütçe kısıtlamaları nedeniyle bu fikre karşı çıktı. Scott son sahneyi kendi bütçesinden finanse ederek ekstra çekimleri tamamladı ve sonuç olarak film daha yoğun bir finalle sinemalara ulaştı. Xenomorph kostümünün içindeki kişi tam 2 metre 13 santimdi. Nijeryalı öğrenci Bolaji Badejo'ydu.
Badejo sokakta tesadüfen keşfedildi. Onun uzun ve ince yapısı yaratığın insan dışı ve tehditkar görünmesine yardımcı olmuştu. Ripley karakterinin tanıdık bir tonda konuşmasını sağlamak için sigarayı bırakmak zorunda kaldı. Ancak filme başlamadan önce yaşadığı nikotin yoksunluğu nedeniyle ses tonu daha sert ve otoriter hale geldi. Bu da Ripley karakterinin kararlı doğasına katkıda bulundu. Nostromo gemisinin mürettebatının giydiği kostümler aslında 1970'lerin İngiliz bilim kurgu dizisi Space 1999'dan geri dönüştürülen kostümlerdi. Kostümler filmin düşük bütçesi göz önüne alındığında maliyetleri düşürmek amacıyla tekrar kullanıldı. Jerry Goldsmith'in müzikleri filmdeki birçok sahnede düşük frekansta neredeyse duyulmaz olan hayalet sesler içeriyordu. Bu sesler bilinçaltında bir huzursuzluk hissi yaratarak izleyicilerin gerilimini arttırmak için tasarlandı. Senaryonun erken aşamalarında yaratığın vücuttan çıkış yeri farklıydı. Öneriler arasında omuz, sırt ve kafatası gibi yerler vardı. Ancak göğüsten fırlama sahnesi en şok edici ve ikonik bulunarak tercih edildi. Filmdeki uyku kapsülleri aslında oldukça rahatsız edici ve dardı. Aktörler bu kapsüllerde uzun süre yatmak zorunda kaldılar ve nefes almakta zorluk çektiler. Bu rahatsızlık kapsüllerin içinde yatarken verilen sahnelerde oyuncuların yüz ifadelerine yansıdı. Film ekibi yetişkin Xenomorph yaratığı için takma bir isim kullandı: Big Jack. Bu isim setteki ekibin korkuyu hafifletmek için kullandığı bir lakap olarak ortaya çıktı. İlginç bir şekilde bu isim filmin pazarlama kampanyasında kullanılmadı. Ellen Ripley, sinema tarihindeki ilk kadın aksiyon kahramanlarından biri olarak bilinir. Ripley karakterinin başarısı Hollywood'da kadınların başrol oynadığı aksiyon filmlerinin yolunu açtı. Yönetmen Ridley Scott, çekimlerin sonunda ciddi bir depresyona girdiğini belirtti. Filmin karanlık teması ve yaratığın rahatsız edici doğası yönetmenin psikolojik durumunu olumsuz etkiledi.
Filmde yaratık genellikle gölgelerde saklanır ve kısa süreliğine gözükür. Bu Ridley Scott'ın korku unsurlarını arttırma stratejisiydi. Yaratığın tam olarak görünmesi film boyunca yalnızca birkaç saniye ile sınırlıdır. Bu da izleyicilerin kendi hayal güçlerini kullanarak korkuyu büyütmelerine yol açmıştır. Sonuç olarak benim yorumumsa ve filme verdiğim puanımsa 10 üzerinden 9'dur. Alien sadece bir korku filmi değil. Bilinçaltımıza işleyecek kadar derin, etkileyici bir atmosfer ve gerilim yaratan bir başyapıttır. Şahsen seriye tekrar başlayan ben yine eskiden izlediğim kadar etkisinde kaldım ve film hala başyapıt olduğunu bizlere gösterir niteliğindedir. Ridley Scott'ın vizyonu, Hans Rudolf Giger'ın ürkütücü yaratık tasarımı ve Sigourney Weaver'ın mükemmel performansı bu filmi sıradan bir bilim kurgu korku hikayesinden alıp sinema tarihine kazınan bir eser haline getirmişti. Filmin başarısı sadece görsel efektlerinde veya yaratığın tasarımında değil, aynı zamanda karakter gelişimi, atmosferik derinlik ve tematik zenginliğinde yatıyor. Alien, insan doğasının sınırlarını zorlayan, korku ve hayatta kalma içgüdülerini test eden bir hikaye sunmuştur. Bu yüzden Alien 1979'dan bu yana hem korku hem de bilim kurgu türlerinde referans alınan bir film olarak kalmaya devam etmiştir. Filmi izledikten sonra size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Karanlık bir odada asla yalnız kalmak eskisi kadar kolay olmayabilir. Yaratık her an ensenizde. Dikkat edin.